Merhaba arkadaşlar. Bugün kripto ticareti dünyasına dalıyoruz ve weex borsasını nasıl etkili bir şekilde kullanabileceğimizi keşfedeceğiz. Spot piyasada nasıl kripto alınır, vadeli işlemlerle her piyasada nasıl kar elde edilir ve neden daha fazla trader'ın bu platformu tercih ettiğini konuşacağız. Bu videoda weex Spot piyasasında nasıl işlem yapılır, vadeli işlemler nasıl çalışır ve bunları nasıl kullanabileceğinizi öğreneceksiniz. Ayrıca bağlantımızı kullanarak başlangıç bonusları da alabilirsiniz. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Neden weex? weex, basitliği, güvenilirliği ve her seviyeden trader için sunduğu avantajlı koşulları sayesinde hızla popülerlik kazanan bir kripto para borsasıdır. İşte değerli olmasının nedenleri: güvenilirlik ve güvenlik. Borsa birden fazla yargı bölgesinde kayıtlıdır ve düzenli olarak denetlenmektedir. Tüm kullanıcı fonları korunmaktadır. Basit arayüz. Yeni başlasanız bile platformda gezinmek oldukça kolaydır. Her şey mantıklı, kullanışlı ve anlaşılır. Düşük komisyonlar. weex en iyi koşullardan bazılarını sunar. Spot ve vadeli işlemlerde düşük komisyonlar, gizli ücretler veya yatırma ücreti yok. Geniş varlık yelpazesi. Kısa vadeli alım satım ve uzun vadeli yatırım için onlarca kripto para ve işlem çifti mevcut. Pasif gelir özellikleri. Sadece alım satımdan değil, başka şekillerde de kazanç sağlayabilirsiniz. weex, staking, copy trading ve diğer araçları sunuyor. Hızlı kayıt. Doğrulama yok, gereksiz bürokrasi yok. Hesabınızı oluşturduktan sonra hemen başlayabilirsiniz. Videonun altındaki promosyon kodu size güzel bir başlangıç bonusu kazandıracak. Aktif etmeyi unutmayın. Nasıl kayıt olacağınızdan emin değilseniz kanalımızda sizi yönlendirecek bir videomuz var. Peki spot mu yoksa vadeli işlemler mi? Spot alım satım oldukça basittir. Bir coin satın alırsınız ve onun sahibi olursunuz. Örneğin Bitcoin satın alırsanız artık o sizin olur. Elinizde tutarsınız, değer kazanmasını beklersiniz ve sonra satarsınız. Bu yöntem uzun vadeli yatırımlar veya düzenli birikim için uygundur. Öte yandan vadeli işlemler deneyim ve strateji gerektirir. Varlığın kendisini satın almazsınız. Bunun yerine fiyat hareketi üzerine bir sözleşmeye girersiniz. Hem yükselişten hem de düşüşten kar edebilirsiniz. Ayrıca sonuçlarınızı katlayabilen kaldıraç da vardır. Ancak riskler daha yüksektir. Tek bir yanlış hamlede her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Kısacası spot alım satım sahiplik ve istikrarla ilgilidir. Vadeli işlemler ise spekülasyon ve hızlı kararlarla ilgilidir. Size en uygun olanı seçin. weex Spot piyasasında işlem yapmaya başlamak için şu basit adımları izleyin. Üst menüden Spot seçeneğini seçin. Süreci B T C üzerinden göstereceğim ancak mevcut herhangi bir coin'i seçebilirsiniz. Prensip aynıdır. Arama çubuğuna B T C U S D T yazın ve istediğiniz işlem çiftini açın. İşlem arayüzü karşınıza çıkacaktır. Orta alt bölümde emir verme penceresini bulacaksınız. İki ana seçenek vardır. Mevcut fiyat üzerinden piyasa emri. U S D T cinsinden miktarı girin ve B T C ala tıklayın. İşlem anında gerçekleşecektir. Limit emri. İstediğiniz fiyattan satın alın. İstediğiniz fiyatı ve miktarı girin. Piyasa o noktaya ulaştığında emir gerçekleşecektir. Emir gerçekleştiğinde B T C spot bakiyenizde görünecektir. Şimdi yorumlarda paylaşın. Spot piyasada hangi coinleri alıyorsunuz ve Ethereum hakkında ne düşünüyorsunuz? Stratejilerinizi, düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşın. weex kripto borsasının vadeli işlemler piyasasında işlem yapmak, coinleri doğrudan satın almak yerine sözleşmeler kullanarak kripto para fiyatlarının hem yükselişinden hem de düşüşünden kar etmenizi sağlar. weex'te vadeli işlemlere başlamak için vadeli işlemler bölümüne gitmeniz ve ardından B T C U S D T gibi istediğiniz sözleşmeyi seçmeniz gerekir. Vadeli işlemler piyasasına girdiğinizde ilk dikkat çeken şeylerden biri kaldıraç seçme seçeneğidir. Kaldıraç, yatırdığınız teminattan daha yüksek miktarlarla işlem yapmanıza olanak tanır. Örneğin on x kaldıraçla yüz dolarlık sermayeniz işlem yapmak için bir bin dolara dönüşür.
Ancak kaldıraç arttıkça riskinizin de arttığını unutmamak önemlidir. Fiyat ters yönde hareket ederse tüm teminatınızı tepki veremeden kaybedebilirsiniz. Bu nedenle yeni başlayanlara üç beş gibi düşük kaldıraç seçmeleri tavsiye edilir. Şimdi marja odaklanalım. Marj, vadeli işlem pozisyonu açmak için yatırdığınız bir tür teminattır. weex kripto borsasında marj ile çalışmak için iki yöntem vardır. İzole marj ve çapraz marj. Bu modlar fonlarınızın nasıl kullanılacağını ve ne kadar risk almayı göze aldığınızı belirler. İzole marj. Bu modda belirli bir pozisyona sabit bir miktar ayırırsınız. Piyasa aleyhinize hareket ederse yalnızca bu miktarı riske atarsınız. Bu, yeni başlayanlar veya risklerini net bir şekilde sınırlamak isteyenler için mükemmel bir tercihtir. Bir şeyler ters gitse bile borsadaki diğer fonlarınız güvende kalır. Bu yaklaşım içinizin rahat olmasını ve kendinize güvenmenizi sağlar. Çapraz marj. Bu modda mevcut tüm sermayeniz herhangi bir pozisyondaki olası kayıpları karşılamak için ortak bir rezerv olarak kullanılır. Bu mod, kararlarına güvenen deneyimli yatırımcılar için caziptir. Tüm bakiye pozisyonu desteklediği için tasfiye olasılığını azaltır. Ancak piyasa aniden yön değiştirirse beklediğinizden çok daha büyük kayıplar yaşayabileceğinizi unutmamak önemlidir. Şimdi iki ana emir türünü ele alalım. Piyasa emri. Bu, mevcut fiyattan anında işlem yapmak için verilen bir emirdir. Piyasaya hızlıca girmek önemli olduğunda oldukça kullanışlıdır. Limit emri. Bu emirle bir kontratı hangi fiyattan almak veya satmak istediğinizi siz belirlersiniz. Daha hassas kontrolü tercih edenler için harika bir seçenektir. Hangi yönde işlem yapacağınıza, yani yükselişte long mu yoksa düşüşte short mu açacağınıza karar verirken mevcut piyasa durumunu dikkate almak önemlidir. Eğer fiyatın yükseleceğinden eminseniz long pozisyon açın. Bir düşüş bekliyorsanız short pozisyon açın. Ayrıca kar al, take profit ve zarar durdur, stop loss emirleri koymanız da tavsiye edilir. Bu şekilde bir pozisyon açtıktan sonra belirli fiyat seviyelerine ulaşıldığında pozisyonunuzu otomatik olarak kapatacak emirler verebilirsiniz. Vadeli işlemlerle ticaret yapmak, yüksek hızlarda yarışmak gibidir. Riskleri değerlendirmek, hızlı kararlar almak ve weex'te pozisyonlarınızı yönetmek için tüm mevcut araçları kullanmak çok önemlidir. Başlangıçta zor görünebilir. Ancak deneyim kazandıkça bu piyasadan etkin bir şekilde yararlanmayı öğreneceksiniz. Artık weex'te basit spot alımlardan gelişmiş vadeli işlemlere kadar nasıl ticaret yapacağınızı biliyorsunuz. Borsa sadeliği güçlü işlevsellikle birleştiriyor ve bağlantımızdan alacağınız bonus ile başlamak çok daha keyifli olacak. Daha fazla pratik yapmak ve güncel bilgilere ulaşmak isterseniz Telegram kanalımıza katılın. Orada deneyimli traderlarla canlı yayınlar, bir ticaret sohbeti, eğitim kaynakları ve en son haberleri bulacaksınız. Bağlantı açıklama kısmında. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yakında birçok ilginç inceleme ve eğitim videosu gelecek. Yorumlarda bize yazın, siz spot ticareti mi yoksa vadeli işlemleri mi tercih ediyorsunuz? Hangisi size daha uygun ve neden? Yatırımlarınızda bol şans, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.